Merhaba sevgili dostlar, Carpediem Tuning'den herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar üç haftalık bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bize gelen mesajlar doğrultusunda yeni bir video çekmek istedik, buna karar verdik.
Evet.
Egzoz konusu.
Evet. Çok fazla merak edilen.
Ee, merak edilen çok sorunun geldiği, işte doğru egzoz çapı nedir, hangi arabaya nasıl bir egzoz uygulaması yapmalıyız, dizelde, benzinlide ya da atmosferikteki farklılıklar nelerdir? Bu konulara değineceğimiz güzel bir videoya başlayalım.
Aynen öyle.
Evet Uluç, istersen öncelikle atmosferik araçlardan başlayalım.
Evet.
Yani turbo ya da kompresör beslemeli olmayan, e, atmosfer basıncı ile yürüyen standart araçlardan konuşalım.
Hı hı.
E, insanlar egzoz sesi istiyorlar tabii ki. Yani bir, bir miktar ses olsun, artsın ama tabii çevreyi de rahatsız etmeden belli kriterlerde bunu yapmak lazım. Aslında dünya üzerinde TÜV onaylı e, egzozlar var. Birçok markanın işte ses desibel sınırına uygun şekilde üretilmiş, İçinde TÜV onay e, C E belgesi olan, e, egzoz emisyon değerlerine uygun ve muayeneden geçebilen egzozlar var yurt dışında satılan.
Hı hı. Süper Sprint gibi, H K S gibi.
Super Sprint, Remus, Devil, Sebring, ondan sonra birçok marka var. Yani sayısız marka var.
Hı hı.
Ama ülkemizde maalesef bu işleyiş bu şekilde olmuyor. Ee, siz TÜV onay belgesini de gösterseniz muayene istasyonunda kimse ne olduğunu bilmiyor ve geçmiyor.
Evet.
Dünya para verdiğiniz egzozla baş başa kalıyorsunuz.
Aynen öyle.
Böyle bir sıkıntı var. İnsanlar bunun için çözüm geliştirdiler. Ne yapıyorlar? Muayeneye gidecekleri zaman ya kiralama yöntemiyle orijinal egzoz takıp muayeneden geçip tekrar eski sistemi geri taktırıyorlar ya da kendi araçlarının egzoz sistemi kenarda duruyorsa onu takıp muayeneden geçip tekrar spor sisteme geri dönüyorlar. Şimdi evet, en önemli yanlış bilinenlerden bir tanesi, e, egzoz boru çapını ne kadar büyütürsem araba o kadar rahatlar, çok güç alırım. Değil. Çünkü atmosferik araçta prensip bu şekilde işlemiyor. Ee, sıkıştırmayla, egzoz gazındaki sıkıştırmayla da araba bir miktar tork ve beygir gücü elde ediyor.
Hı hı.
Yani aracınızda katalitik konvektör, orta susturucu ve son susturucu dediğimiz üç, bazı arabalarda dört tane egzoz oluyor.
Hı hı.
Hem e, sesi kesiyor, e, hem e, zehirli gazı tutuyor içinde, absorbe ediyor.
Zehirli gazı da tutuyor.
Bu şekilde çalışan bir egzoz sistemi var. E, bunlardan her birini iptal ettiğinizde arabada tabii ki bir rahatlama oluyor. Ama bunu yaptığınız zaman onun yerine rezonatör dediğimiz ya da işte halk arasında alev kesici dediğimiz vesaire başka tüpler var. Egzoz tüpleri. Onlardan taktığınız zaman e, sesin tınısını da ayarlayabiliyorsunuz. Cırt bir ses oluşmamış oluyor. Çünkü metal boru, metal borunun içinden çıkan egzoz gazı bir ses çıkartıyor.
Evet.
Bazen güzel tok bir ses de alabiliyorsunuz. Bazen de çok zırıltı yapabiliyor.
Evet.
Bu da sizi rahatsız edebilir.
O yüzden egsoz sistemini ya-, uygulama yaparken önce aracınızın üzerindeki fabrika çıkışındaki egsoz boru çapını bilmeniz gerekiyor. Örnek vererek konuşuyorum. Standart egsoz boru çapınız elli bir milimetre ise bunu altmış milimetre yapmak evet doğru arabayı rahatlatır. Ama bunu yetmiş milimetre yapmak, e, egsoz gazının yığılmasına sebep olur ve dışarıya rahat hızlı bir şekilde atmasını engeller. Yani back pressure tam karşı, yani o, e, egsoz gazının yığılması, geri basması olayı olur.
Geri bas. Hı hı.
O da sizin aracınızı geriletir. Belki yolda gittiğiniz zaman arabanız çok bağırıyor olabilir, çok egsoz sesi çıkartır. Siz gittiğini zannedersiniz ama dinamometreye çıktığınız zaman teknik anlamda aracınızın beygir gücünü ölçmek istediğiniz zaman aracın geriye düştüğünü orada görürsünüz.
Hı hı.
O yüzden, e, bunun bir ortalaması var. yüzde on beşten fazla egsoz boru çapını büyütmek doğru değil.
Hı.
Ha, nedir? Ciddi modifikasyonlar vardır. Önceki videolarımızda anlatmıştık size, biliyorsunuz Stage bir, Stage iki, Stage üç diye adımlarla egzoz sistemleri ve diğer modifikasyon işlemlerinde, e, adımlar var. Eksantrik koymuştur. Headers koymuştur. İşte ateşleme sistemi, yakıt hattında değişikliğe gitmiştir. E, silindir kapağında port polish diye tabir ettiğimiz emme ve egzoz taraflarının çaplarını büyütmüştür.
Hı hı.
Büyük subap koymuştur. Yüksek sıkıştırmalı piston koymuştur. Say say bitmez. Bir sürü modifikasyon işlemi yapmıştır. O zaman egzoz çapını zaten elli birden altmışa büyütmek yetmeyecektir. yetmiş yapmak gerekecektir.
Peki atmosferik araçta bütün e, susturucuları iptal edip işte kat iptali yani downpipe oradan dümdüz boruyla gelmek mantıklı mı?
Downpipe atmosferik arabada olmaz.
Hı hı.
Headers çıkışı vardır. Araba standart dört silindirse, e, manifold yani headers'tan çıkar egzoz gazı.
dört iki bir, dört bir. Hı hı.
Sonra ikiye düşer veya direkt bire düşüp egzoz sisteminden devam eder.
Hı hı.
E, headers yapmak için de, e, dediğim gibi gene modifiye işlemlerinde bayağı üst seviyelere çıkmanız lazım ki ondan sonra headers ihtiyaç doğuyor. Zaten araçların standart headers'ı yüzde yirmi beşlik bir güç artışına kadar kapasitesi yetecek durumdadır. Yani headers'ı son adımlara bırakın. Arabayı aldım, modifiye edeceğim, hemen headers egzoz filtre yapmayın.
Hı hı.
Headers sonraki adımlardan bir tanesi.
Peki şimdi şöyle mesela daha önce ben buraya biliyorsun B M W aracımla gelmiştim abi, modifiye yapmıştık.
Evet.
O araçta e, fabrikasyon headers var.
E seksen yedi. Yok, headers her arabada var zaten.
Yok, manifold olarak değil. Direkt ayrı ayrı birleşen headers var.
Tamam, o zaten hepsi ayrı ayrıdır.
Yok, manifoldda tek geliyor ya böyle.
Tek gelmiyor abi. Hayır.
İç, içinin kanalları yine ayrı mı?
Ayrı tabii ki. Her egzoz, e, ateşlemesinin sıralaması var.
Hı hı.
Hani bir, dört, üç, iki diye patlıyor egzozlar, şeyler, pistonlar hareket ediyor ya.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onların sıralamasına göre değişir. Zaten o boruların uzunluğu bile birbirinden farklıdır.
Hı hı.
Sıralamada egzoz gazı birbirine çarpışıp, e, Gene geri tepme olmasın diye hepsinin sıralamaya göre, ateşleme sırasına göre boylarının uzunluk farkı vardır.
Hı hı. Anladım. Yani benim e, B M W aracımda tek bir şekilde gelip birleşip ondan sonra kat başlıyordu.
Tek tektir. Bunda da mesela Clio'da da Honda'da da bütün arabalarda tek tektir.
Peki öyle bir araçta katı iptal edip yerine düz boru koyup en arkaya kadar düz boru gelmek mantıklı mı?
Hı hı. İşte şöyle mantıklı. Bu sefer mesela alt devirlerini kaybedersin. Üst devirlerin çok canlı olur. Ama alt devirlerindeki e, sıkıştırmayı, performansı kaybedersin.
Peki modifiye edilmemiş bir araçta, yani yazılım, filtre uygulaması, işte e, buji uygulaması yapılmamış bir araçta, standart bir araçta komple kat iptalinden sonra düz boru yapmak e, aracı üst devirlerde de geri düşürür, alt devirlerde de geri düşürür, değil mi?
Hı hı. Arabayı geriye düşürebilir. Hı hı. Onu beslemek lazım çünkü işte yazılımla, hava filtresiyle.
Hı hı.
Yani egzoz gazını rahatlatmamızdaki amaç ne? Motorda yüksek performans elde etmek. Önce iyi bir havayla, iyi bir temiz oksijenle arabayı beslemen gerekiyor.
Hı hı.
Arabayı iyi besledin havayla, iyi bir ateşleme yaptın, bujilerini değiştirdin, ateşleme sistemine değişiklik yaptın. Yazılımla bunu yakıt hava karışımıyla, avans haritasıyla birçok şeyle oynadık. Şimdi ne yapacağız? O yanmış egzoz gazını dışarıya rahat atmasını sağlamamız gerekiyor. Rahat attığı zaman da işte o zaman performans elde ediyor araba.
Anladım.
Yani egzoz boru çapını olduğundan fazla büyütürsen, büyütmen gerekenden biraz fazla büyütürsen mesela e, tork kaybedersin. Belki beygir gücünde bir artışın olur matematiksel olarak.
Hı hı.
Ben bunu denedim, test ettim dinamometrede. E, altmışlık olan standart araba arabamın boru çapını yetmiş milimetreye çıkarttım. Dyno'ya çıktım, ölçtüm. Bir de aynı boru çapının yetmiş altılığı vardı elimde. yetmiş altılık komple egzoz boru çapıyla ölçtüm dyno'da. Aralarında beygir ve tork farkı var. Birinde tork kaybediyorsun. Yani kaybediyorsundan kastım şu. Tork eksiye düşmüyor. Birinde yüzde on kazanıyorsan birinde yüzde yirmi kazanıyorsun. Birinde beygir gücünden yüzde on kazanıyorken diğerinde yüzde yirmi kazanıyorsun.
Yani sıfır halinden şey yapıyor, kardan zarar gibi.
Ya burada ne amaçla? Kardan zarar gibi. Bravo, doğru söyledin. Ee, ne amaçla kullanacağımızı burada hani drag yarışında mı kullanacağız? Günlük trafikte mi kullanacağız? Rolling mi kovalayacağız? Hani buna göre çeşitlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Bugün Type R'lara baktığın zaman mesela iki litre atmosferik araba iki yüz beygir güç üretiyor.
Hı hı.
Hepsi yetmişlik egzoz boru çapı düşüyor. Bazıları da yetmiş altı tercih ediyor. yetmiş altı tercih eden neden tercih ediyor? Arabasında K Pro beyin var. Devir bandını açmış.
Üst devirlerde yürüyor.
Üst devirlerde yürüyor. Daha çok devir dönüyor. Egzantrik var. İşte yay şapka var. E, silindir kapağı portlu. O yüzden yetmiş altılık boru kullanıyor. Ama e, beyin olmayan ya da Mugen beyinli Bir Type R'ı konuşursak o da yetmişlik boru tercih ediyor. Tercih etmeli. Yani burada bu tarz konularda biraz bilgi eksikliği, bilgi kirliliği var.
Hı hı.
Bunları açıklığa kavuşturmak için bunlardan bahsediyorum.
Aslında yanlış modifikasyon şeyi de zaten örneklerini görüyoruz. Hani adam diyor ki egzoz yaptım, yakıtım arttı. Halbuki yanlış boru çapı kullandığında e, alttaki tork zayıfladığı için daha fazla gaza basıyor.
Aynen öyle. Altta gitsin diye gaza basıyorsun. O da sana yakıt tüketimi sarfiyatını arttırıyor.
Hı hı. Peki turbolu araçlarda e, hı hı.
Yani atmosferik arabalarda anladığım şey, yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım.
Hı hı.
Ee, arkadaşlar takıldığınız, sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen aracınızın marka modelini belirterek aşağı soru olarak bize yöneltebilirsiniz.
Hı hı. Aynen öyle.
Detaylı yardımcı olmaya çalışırız. Evet arkadaşlar, e, şimdi biraz daha ilerleyelim ve benzinli turbo, işte dizel turbolu araçlara dönüş yapalım.
Turbo.
E, biliyorsunuz turbonun egzoz tarafının çıkışına e, hemen sonrasında e, dizel araçlarda partikül filtresi, benzinli araçlarda da katalitik konvektör, kat dediğimiz egzozla başlıyor.
Hı hı.
Ondan sonra da biraz düz boru gittikten sonra gene orta susturucu, son susturucu olarak sıralanıyor.
Son. Hı hı.
E, dizel araçlarda kurumlu bir yakıt olduğu için ve işte kurşun oranı vesaire fazla olduğu için bunları temizlemesi ve dışarıya atmaması gerekiyor araçların. Egzoz emisyon değerleri var, dünya kriterleri. Şu anda Euro, Euro yedi yakında galiba geliyor. Euro altıyı bitirmek üzereyiz.
Evet.
E, bugün İngiltere'ye Euro üç bir aracınızla işte Londra'ya mesela şehrin merkezine giremiyorsunuz.
Dördü de yavaş yavaş hayatlarından çıkarmaya başladılar.
Ortadan kaldırıyorlar, evet.
Benim arabam dört.
Bizim ülkemizde henüz geçerli yok. Senin evet Renault Megane üç bir beş dizel.
bir beş dizel dört. O, onda da
E, fabrikasyon çıkışında partikül filtresi yoktu.
evet, katalizör vardı yerinde.
Katalizatör vardı. Euro üç olduğu için.
Evet, dört.
Hı hı.
Euro dört olduğu için kat vardı.
dört pardon. Euro dört olduğu için. Hı hı.
Ee, biz onu da iptal ettik. <laughs> Zaten videoyu izlemişlerdir de.
Yani maksimum güç istiyorsan bazı şeylerden fedakarlıkta bulunacaksın.
Evet. Evet.
E, elimizden geldiğince senin arabanda biliyorsun duman atmaması için, çevreyi kirletmemesi için yakıt hava karışımını, diğer haritaların hepsini ona göre e, ayarladık.
Evet. Evet.
Hani bu arkasından simsiyah kara duman atarak giden arabalardan değilsin.
Değil değil. Tren gibi gitmiyorum çok şükür.
Tren gibi gitmiyorsun. on günde bir, on günde bir yıkatmana rağmen hala arkası beyaz.
Hani sadece ilk temiz. <laughs> Temiz temiz çok şükür.
<laughs> Evet.
Ee, şimdi turbolu araçlardan, e, benzinli araçlardan başlayalım. Değil mi abi?
Hı hı. Şimdi bir downpipe gerçeği var arkadaşlar.
Evet.
Katalitik konvektörün ya da partikül filtresinin içini temizlediğiniz zaman arabada ciddi bir rahatlama oluyor. Temizlemekten kastım solüsyonla, ilaçla değil, içini kırdırarak boşaltmaktan bahsediyorum.
Hı hı.
Ee, senin arabada da öyle yaptık.
Evet.
Şimdilik öyle kalsın dedim.
İçini kırdırdık.
Muayene tarihime birkaç ay var çünkü dedin.
Evet.
Ondan sonra downpipe'a geçiş yaparız.
Bir de muayenede belli olmuyor.
Yani muayenede belli olmuyor.
<laughs>
Böyle tıklıyorlar falan diyorlar. Bakıyorlar da ben kaç tane araba geçirdim kat üstünde ama içi boş.
Hı hı.
Hepsi geçiyor. Sadece egzoz pulunuzu Dışarıdan <laughs> almanız gerekiyor çünkü TÜV istasyonlarında standart sağlıklı arabalar bile yani egzoz pulunu almakta çok zorlanıyor.
Aynen öyle. Dışarıda yaptır. <laughs> Hı hı.
Bilmiyorum başınıza geldi mi, ben çok gördüm. Ee, gaza basıyorlar, bağırttırıyorlar ki işte egzoz emisyon değeri kurtarsın diye.
Aslında bu tamamen e, ülkedeki yakıtın kalitesizliğinden.
Tabii ki onun da etkisi var.
Yani E G R tıkanıyor, o tıkanıyor, bu tıkanıyor. E, bir süre sonra zaten kurum atmaya başlıyor. Araba duman atmaya başlıyor.
Hı hı. Yani benzin istasyonlarında satılan e, yakıtın da kalitesi farklılıkları var. Aslında baktığınız zaman hepsi tankerlerini gidiyorlar. İşte İzmit'te rafineriden dolduruyorlar. Ama istasyona geldikten sonra içine katılan katkılar o yakıtın kalitesindeki farklılıkları ortaya çıkartıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada marka ismi vermek istemiyorum. Ama bastıra bastıra söyleyeyim, ben Opet kullanıyorum. Opet'ten başka yakıt da kullanmıyorum. Neden? Çünkü bütün istasyonlarında bir yakıt kalitesi standardı var. Çok iyi denetlemeleri var. İstasyonları çok kaliteli ve temiz. Hani buradan reklam yapıyormuş gibi oluyoruz ama böyle bir gerçeği de var.
Opet'le hiçbir alakamız yok. <laughs>
Ee, yani Shell'deki ya da B P'deki gibi içine solvent basmıyorlar. Oksijen sensörü bozulmuyor bu sayede. Daha uzun ömürlü. Ben müşterilerimden biliyorum. Yazılım yapıyoruz ya da downpipe yapıyoruz vesaire. İki gün sonra arıyorlar, işte oksijen sensörü arızası verdi. Motor arıza ışığı yandı. Yanar kardeşim. Shell'den mi yakıt alıyorsun? Evet. O zaman yanar.
Shell'in benzini çok çabuk bitiyor.
Shell'i bırakıyor, Opet'e koyuyor. Opet'ten yakıt alıyor. Arıza ışığı kendiliğinden söndü Alper Bey diyor.
Hı hı.
Söner çünkü içindeki katkı farklı.
Aynısını ben de B M W'yi burada yazılım yaptırdıktan sonra gidip kat iptali yaptığımda yaşamıştım. Ee, Opet koyduğumda kendi kendine silindi.
Hı hı.
Sonra Shell koydum. Ya ben de açıkçası Opet evet arızayı sildi ama benim de Opet kullanasım gelmiyor. Bilmiyorum neden.
Neden?
Hem yolumun güzergahında yok. Yani hem uzak yerlerde var hem de Shell'deyken araba daha iyi gidiyormuş gibi hissediyorum katkılardan.
Evet.
Ama Shell kullanıyorum. E, mazotta ama Shell hakikaten başarılı.
Daha çabuk bitiyor ama yakıt.
Tabii daha çok bitiyor.
Yakıt daha çabuk bitiyor.
Yani Opet'ten aldığımda tabii atıyorum iki yüz liraya Shell'den aldığımda üç yüz elli kilometre yapıyordum.
Opet'te daha uzun kilometre yapabiliyorsun.
Opet'te dört yüz yirmi yetmiş kilometre bir fark vardı ama arabam gitmiyor gibi hissediyordum.
Hmm. Anladım. Konumuza dönelim.
Aynen öyle.
Şimdi downpipe yaptık. Şunu şöyle bırakayım. Bir saniye.
Çok yaşa abi.
Evet, downpipe'tan devam edelim.
Hı hı.
Şimdi e, normalde turbonun arka kısmı biliyorsunuz burası, çıkış kısmı. Buradan itibaren egzoz borusu bağlı partikül ya da katalitik konvektöre doğru gidiyor. Onu söktüğünüz zaman o kazanı evinizde kenara koydunuz. Bu downpipe dediğimiz, downpipe'ın Türkçe karşılığı aşağı inen boru demek.
Hı hı.
Ee, bunu turbonun ağzına bağladığınız zaman direkt düz bir borudan egzoz gazı hiçbir yere takılmadan e, sona kadar devam ediyor. Downpipe'ın artısı egzoz gazının akışkanlığını arttırmak.
Hı hı.
Oksijen sensörü için buraya bir yuva yapılıyor. Oksijen sensörünüz direkt buraya takılıyor. Buraya aslında yanıltıcı takmalarını biz egzozcuların tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Şuraya bir yükseltici parça koyuluyor. Oksijen sensörü onun üstüne takılıyor. Bu sayede, e, sensörün ucu buradan çıkan çok sıcak yedi yüz sekiz yüz derecelik egzoz gazına direkt maruz kalmıyor. Kalmadığı için oksijen sensörünün ömrü artıyor, bozulmuyor ve arıza vermiyor. Bunu bütün müşterilerimize öneriyoruz. Turbonun çıkışına downpipe yaptığınız zaman, e, yaklaşık işte yazılımla, hava filtresiyle vesaire desteklendiği zaman, e, yüzde beşlik bir beygir gücü artışı elde etmiş oluyorsunuz zaten otomatikman. Bunu taktığınız anda.
Hı hı.
E, turbo basıncı da egzoz borularını büyüttüğünüz zaman, e, sıfır bir basınç kadar kendiliğinden basınç gelir. Yani bir, bir bar basan bir araba komple egzoz sistemi yaptığınızda bir nokta bir bara kendiliğinden otomatikman çıkar.
Aslında turbo sağlığı. Hı hı. Peki downpipe yapmak aslında turbonun sağlığı açısından da iyi. Yani pallere binen yükü de aslında azaltıyor. Çıkış rahat olduğu için değil mi?
Çıkış rahat olduğu için egzoz gazını rahatça itip dışarıya gönderebiliyor.
Hı hı.
Hatta yarış otomobillerinde, drag otomobillerinde buradan çıkan boru direkt şöyle yukarı verilir.
Kaputtan.
Kaputtan yani on santimlik, yirmi santimlik bir boruyla dışarı verilir.
Hı hı.
Hiçbir şekilde egzoz vesaire yoktur. Ama tabii günlük kullanımda çok efektif bir şey değil yani kullanışlı bir şey değil. O yüzden ceza gelir.
Zaten her dakika ceza gelir öyle.
Evet.
<laughs>
Ee, bunları anlattık. Bir de son susturucudan bahsedelim.
Hı hı. Evet.
Aynı şekilde en sona koyulan bu kazan, e, hem uç yapısı itibariyle tercih edilebilecek alternatifler var. Çift çıkış, oval, işte böyle büyük bu şekilde.
Hı hı.
Genelde Japon otomobillerinde tercih edilen egzoz bu.
Evet.
Bu da benim Evo dokuzun H K S High Power egzozu.
Evo'da.
Bu yetmiş altı milimetre çapında bir egzoz. Şimdi bu kaliteli egzozların içinde tırtıklar vardır, böyle noktalar, delikler. O etrafında da elyaf vardır. O sesi absorbe eder, bir miktar kısar, daha tok bir ses verir. Bu kazanın uzunluğunun bile sesteki etkisi çok farklıdır.
Ee, uzun oldu mu daha çok mu tutuyor içinde sesi?
Sesi daha çok tutuyor, daha çok emiyor. Ee, ona göre daha tok bir ses veriyor. İşte gaza bastığınızda ses miktarı artıyor. Ama kısa tüp olursa direkt bağırıyor.
Hı hı.
İçindeki kullanılan elyafın kalitesi, işte bu telli içinin nokta nokta olması önemli. E bir de egzoz ucunun da bu şekli, hani ıslık çalmak gibi düşünün. Ağzınızın şeklini değiştirdiğiniz zaman çıkarttığınız ses de değişiyor.
Hı hı.
Yani bunun boğaz çapını bu şekilde koyarsanız farklı ses alıyorsunuz.
Tok bir ses mi?
Dar uzun yaparsanız farklı bir ses, çift çıkış yaparsanız farklı bir ses alıyorsunuz.
Hı hı.
Dur.
Peki bunu neden söktün abi sen?
Çünkü bu e, Varex diye tabir ettiğimiz kumandalı egzoz tipi olmadığı için sürekli yüksek performanslı bir arabaya uygun aslında. E, çok fazla ses verdiği için günlük kullanıma uygun değil diye mecburen söktüm.
Hı hı.
Şu anda üzerinde yetmiş altı milimetrelik Varex var.
Varex var.
E, kumandayla açıp kapatabiliyorum. Günlük kullanımda sürekli kapalı geziyorum.
Anladım ben. <laughs>
<laughs> Detay vermiyoruz. Piste çıkacağımız zaman, piste çıkacağımız zaman e, piste er meydanında açıyoruz.
Öyle diyelim. <laughs> Açıyorum.
Zaten egzoz kapalıyken ve aracınız güçlüyse arkadaşlar buna çok dikkat edin. E, üç bin beş yüz dört bin deviri geçmeyin. Çünkü Varex egzoz sistemindeki içerideki klape kapattığı zaman bu yetmiş altı milimetrelik ya da aracınızda altmış milimetrelik egzoz varsa örnek veriyorum. Kapandığında egzoz boru çapı kırk iki ya da kırk sekiz milimetreye kadar düşer. Egzoz boru çapı çok küçüldüğü için içinden çıkan egzoz miktarı da kısılıyor ve işte o geri tepme dediğimiz olay yaşanıyor.
Hı hı.
Ne oluyor? Motor içine, sübaplara baskı yapıyorsunuz. Zaten egzoz sesi o kadar kötü geliyor ki yüksek devir döndüğünüzde egzoz kapalıyken e, egzoz gazının dışarı çıkamadığını duyuyorsunuz yani resmen.
Hı hı.
E,
İki burunda tıkalıyken sümkürüp beyne yük binmesi gibi bir şey aslında bu.
evet, bir nevi öyle, evet. Güzel bir örnek oldu.
Yani. <laughs>
<laughs> e, dediğim gibi egzoz kapalıyken yüksek devir dönmeyin, basmayın. Bu aracınızın motoruna e, pahalı masraflar çıkartabilir.
Peki dizellere yapılan modifikasyondan şey yapalım.
Aslında benzinli turbolu araçlarla hemen hemen aynı.
Hı hı.
Çok bir farkı yok. Egzoz boru çapını ne kadar rahatlatırsanız, büyütürseniz, atmosferikteki gibi değil yani. Egzoz boru çapını büyütürseniz ee, motor rahatlıyor, turbo daha verimli çalışıyor.
Hı hı. Yani aslında e, yakıt sistemine göre değil de turboya göre yapmamız gerekiyor.
Yani atmosferikteki yüzde on, yüzde on beşlik kuralını burada biraz daha aşıyoruz.
Hı hı.
yüzde yirmi beş, yüzde otuz boru çapını büyütebiliyoruz.
Anladım. Benimkine e, orijinali kırk sekizlikti, altmışlık koyduk.
Senin araba mesela kırk sekizlikti, altmışlık boru direkt yaptık yani.
Hı hı.
Normalde elli birlik yapmamız gerekirdi, örnek veriyorum, atmosferik olsaydı.
Hı hı.
Ama seninki turbo dizel ve işte Stage bir Plus bir araba olduğu için yazılımı da çok açık.
Hı hı.
Egzoz sistemini de komple boşalttık.
Evet.
Hava filtresi var.
Filtresi var.
O yüzden bu şekilde yaptık.
Anladım. Peki e, şimdi mesela benim katın içini boşalttık.
Hı hı.
Katın içini boşaltmak yerine downpipe yapsam ekstra bir güç alabiliyor muyum?
Egzoz gazını daha e, akışkan hale getireceğin için fark olacaktır.
Onu da bir ara yapalım abi.
Yapalım.
<laughs> Aynen öyle.
Sen şu muayeneni atlat da ondan sonra.
Ee, peki mesela e, bu kapın üstünden çıkan egzoz sistemini benim aracın üstünde şu anda.
altmışlık evet.
Ee, bir şey olur mu? Hani nasıl diyeyim? Getirisi ne kadardır?
Ha, bu aracı o getirisi şöyle. Senin son susturucun kırk sekizlik çıkışı vardı ve borular çok kıvrılarak gidiyordu.
Evet, ortadan çıkış vermek için R S görünümü gibi.
Aracın altında motordan çıktıktan sonra bütün araçlar için geçerli. Turbo, dizel, benzinli, atmosferik diye ayırmıyorum. Egzoz boruları ne kadar az kıvrım olursa, ne kadar az duvara çarparsa egzoz gazı, o kadar düz bir satıhta hızlı ve kolay dışarı atılır.
Tabii aslında e, sağ sola çarpması bir yerde türbülans da yaratıyor. Aslında katın içi yani geniş gelip katın içinin boş olması aslında orada bir şeyde hortum da yaratıyor.
Tabii ki. Çarptıkça yavaşlıyor. Hı hı, yaratıyor evet.
O yüzden downpipe daha güzel olacaktır.
Daha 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 doğru.
Hı hı.
Katın içine de düz boru koyuyorlar, downpipe koyuyorlar, gözükmüyor.
Aslında o da çok mantıklıymış.
<laughs> Çözüm çok bizde malum, burası Türkiye.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bug'ını buluyor hemen Türkiye burada.
Bug'ını buluyoruz aynen öyle.
Yani egzoz sistemlerinde atmosferik araçlarda boru çapı e, araç yüklüyse yüzde on, yüzde on beş, turbolu araçlarda.
Yok yok, atmosferik arabada, standart bir arabada işte filtre egzoz yazılım olan bir arabayı konuşuyoruz.
Hı hı.
Stage biri tamamlamış bir arabayı yüzde on yüzde on beş kadar arttırılabilir.
Evet. Hı hı.
Burada galvaniz boru ile krom borunun da farkından bahsedelim.
Evet, onu da evet.
Mesela araçların orijinal fabrika çıkışındaki borular galvaniz boru deniyor. Onlar kaynakla değil de bükülerek ilerleniyor. Büküldüğü zaman büküm kısımlarından pot yapıyor.
Hı hı.
Pot yapıp böyle tırtık tırtık olduğunda iç çapı daralıyor. Yani altmışlık bir boru döşediğinde o kıvrımlardan dolayı boru çapı elli birlere kadar düşüyor.
İçi daralıyor.
İçi daralıyor ama krom boru da öyle değil. Komple düz borular halinde gittiği için, kaynaklı olduğu için altmış ise altmış olarak her yerden çıkıyor.
Hı.
Onu da hesaba katmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Bu zaten biz de dükkanda egzoz uygulamaları yapıyoruz. Hani egzozla alakalı e, bir iş olduğunda da buraya gelebilirler.
Tabii yapıyoruz. Tabii yardımcı oluruz.
Yazılım, filtre falan zaten her uygulamamız var zaten yani.
Garajımızda bütün uygulamalar var.
Aynen.
Yani, e, atmosferik arabalardan da, e, ben eski, hani yaşım al-, ort-, oldu artık kırk.
<laughs>
E, eski jenerasyon kaldık biraz camiada. E, atmosferik arabaların zamanından da geldiğimiz için onlardan da iyi anlıyoruz. E, elimizden geldiğince yazılımından tutun da işte tüm modifikasyon işlemlerinde dört dörtlük bilgi alışverişinde bulunuyoruz.
Hı hı. O zaman buraya egzoz seslerini mi koyalım?
Evet, biraz egzoz sesi koyalım, doğru söylüyorsun.
Sırayla atmosferik, e, turbo ve dizel.
Turbo, dizel hepsinden paylaşalım.
Aynen.
Tamam. Arkadaşlar umarım videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve bizi takip etmeyi, mutlaka takip etmeyi unutmayın. Ee, abone sayımız artıyor. Biraz yavaşladı videoda koymadığımız için.
Evet, koyamıyoruz bayağıdır.
Ama izleyicilerimizden abone olmalarını önemli rica ediyoruz. Bu bize çünkü çok fazla motive ediyor, heveslendiriyor.
Motive sağlıyor.
Yeni videolar çekmek istiyoruz. Konuların, e, altına paylaşmamızı istediğiniz, değinmemizi istediğimiz konuları da lütfen yazın ki biz de feyz alalım.
Aynen öyle.
Ne konu merak ediyorsa şununla alakalı video çekim falan istek gelirse bizim de hani şey yapmış oluruz.
Hı hı.
Konu gelmiş olur.
Aynı video Sürücünün Gözü kanalında da paylaşılacak arkadaşlar. Oraya da destek olun. Orada da izleyin.
Yani,
Carpediem Tuning kanalında da zaten videolar var.
evet.
Orada da izlemeye devam edebilirsiniz. Ee, umarız ülkemiz bu e, dünyanın geçiş sürecindeki koronavirüsünden en kısa zamanda kurtulur ve sağlıklı bir şekilde atlatırız.
İnşallah.
Ee, Allah hepimize kolaylıklar, sabır versin.
Amin.
Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.